Merhabalar herkese. Kanala hoş geldiniz. Bugün size çok duyduğumuz, çok kullandığımız, çok bildiğimizi sandığımız olumlamalardan biraz bahsetmek istiyorum. Kanalı açtığımdan beri olumlamalarla ilgili video çekmediğimi bugün fark ettim ve şaşırdım. Çünkü bizim hayatımızda sevgili Louise Hay'in liderliğiyle başlayan bütün dünyada aslında olumlama kullanmamız çok çok fazla hayatımızın içinde ve düzenli olarak biz bunu kullanıyoruz. Fakat bazı şeyleri yanlış yapıyoruz. Biraz size neden olumlamalar işe yaramaz tarafında bugün anlatacağım. Çünkü zaten herkes her yerde birçok olumlama bulabiliyor. İşte yazıyorsunuz, şunun olumlaması, bunun olumlaması, şu kadar tekrar et, böyle yap falan filan. Sevgili dostlar, olumlama kelimesi aslında Türkçe'ye bence yanlış tercüme edilmiş. Çünkü sevgili Louise Hay, yani dünyayla bence olumlamaları tanıştıran kadın, olumlama kraliçesi olarak da söyleyebilirsiniz. Olumlama için afirmasyon kelimesini kullanır. Bakınız İngilizcesine. Afirmasyon kelimesi üzerinde bir eksi ya da artı kutup yoktur. Yani afirmasyon aslında nötr bir şeydir. Ve Louise Hay der ki, hayatımızda ağzımızdan çıkan her kelime bir afirmasyondur. Yani söylediğimiz bir şeydir. Ve bunun olumlu ya da olumsuz olmasına biz karar veririz. Dolayısıyla bunu direkt olumlama olarak çevirdiğimizde teknikte çok fazla hata yapabiliyoruz. Dolayısıyla şimdi ben size olumlamaları anlatırken telkin kelimesini bir parça arkada süreçlemenizi isterim. Çünkü telkine baktığımızda olumlu tarafı ağır basıyor olsa da aslında onda da bir negatif ya da pozitif taraf yoktur. Olumlu telkin ya da olumsuz telkin olarak diyebiliriz. Ama olumlama dediğimizde sadece olumlama kelimesi bizi çok doğru kullandırtmıyor. Şimdi nasıl yaparız, nasıl kullanırız? Bizim olumlamaları kullanmamızın amacı, telkini kullanmamızın amacı hayatımıza onu, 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 onu çekmek değildir. Hayatımızda olumsuz giden şeyleri düzeltmek değildir. Bu da bir yanlış anlaşılma, yani ikinci yanlış anlaşılma. Yani ben oturup ki sevgili dostlar çok fazla hata yapılıyor. Yani sen oturup 55 kere, 155 kere, 500 kere hayatıma şu gelsin, bu gelsin, o olsun, öyleyim, böyleyim diyorsan ama altta hala zihninde bunun olamayacağına dair bir kod çalıştırıyorsan bu zaten olmaz. Dolayısıyla sevgili Louise'nin de söylediği gibi aslında bunların amacı senin her şeyden önce bilincini değiştirmektir. Senin her şeyden önce bilinçaltını değiştirmektir. Şimdi sen hayatında olumlamaları kullanırken şunu yapayım, bunu yapayım, öyle yapayım diye sürekli söylemen, bunun hiçbir anlamı yoktur sevgili dostlar. Yani bana en çok gelen soru, ben bu olumlamaları kaç kere kullanayım? Kaç kere diye bir şey yok. Sen bunu Yani telkin şekliyle hayatına entegre etmelisin. Nasıl bilincine entegre edersin? Şimdi şöyle bir şey duyuyorum. Mesela birçok insan olumlama yazıyor. İşte günün olumlaması. Bedenimdeki tüm hastalıkları şifalandırıyorum. Sevgili dostlar, bu bir olumlama değildir. Lütfen artık böyle okuyunuz. Bedenimdeki tüm hastalıklar dediğiniz andan itibaren zaten bedeninizdeki hastalıkları hop diye sahiplendiniz. Şimdi olumsuz kelime kullanmaktan vazgeç diyor sevgili Louise. Bunu hayatına entegre ederken olumsuz kelimelerine dikkat et. Hemen şimdi bu videoyu dinlediniz ya. Hemen yarın kendinize bir defter alın. Çok verdiğim bir ödev. Yarın ağzınızdan çıkan kelimeleri bir kontrol edin lütfen. Kendiniz için, başkaları için, sistem için, hayat için, bedeniniz için, ruhunuz için. En çok yakaladığımız zor, keşke, olmaz, yapamam, zaten. Sen bunları bir yakala diyor önce. Yani bir 24 saat boyunca dinle. Ağzından çıkan kelimeleri bir yakala. Ve bunları önce bir dönüştür. Sen bunları dönüştürmezsen bilincini sürekli negatife kodlamaya devam ediyorsun. Zaten zor. Hepsini yakala ve not al. Ve bir fark et. Gerçekten çok şaşıracaksın. Gün içinde ağzından çıkan kelimeleri fark ettiğinde neyi konuşuyorsan onu hayatına çekiyorsun. Neyi konuşuyorsan o frekansta kalıyorsun. Neyi konuşuyorsan onu aslında bir nevi yaratıyorsun. Eş yaratıcı oluyorsun. Bir şey oluyorsun orada. Dolayısıyla ağzından çıkan kelimeler. Yakala onları ve listeyi yaptığında zaten önce küçük bir şaşıracaksın. Diyor ki herkes, ya ne kadar çok şu kelimeleri kullanıyormuşum, ne kadar çok bunları kullanıyorum. Okey, harika, ilk adım farkındalık. Yakaladın ya o kelimeleri. Yanına olumlusunu yaz. Şimdi zor. Zorun olumlusu ne? Kolay. Tamam. Kolay değil. Böyle dersen enerji gönderdiğin kelime kolay oluyor. Bunu fark etmenizi istiyorum. Rahatsızlıklardan bahsederken, rahatsızlıkları sahiplenirken, benim tiroidim var, benim şekerim var, benim oyum var, bunlardan da vazgeç. Yani ağzından çıkan kelimeler hayatına telkini, olumlamayı entegre edebilmek adına ağzından çıkan kelimeleri fark etmek senin yapacağın ilk şey. Hemen dön, bunları nasıl olumluya çevirebilirsin buna bak ve bunu da karşısına yaz. Sonra günlük konuşma dilinde kullandığın her şeyin bir olumlu kelimeyle başlamasına niyet et. Kolaylıkla de, su gibi aksın de. Tabii o kadar çok toplumdan gelen şey var ki. Şimdi <clears throat> söylerken bile hoşlanmıyorum ama işte hadi yolculuklar kazasız belasız git. Hoppa.
Şimdi sen onu aldın, o enerjiye yükledin. Kazaya yükledin, belaya yükledin. Hiç sevmediğim iki tane kelime hiç kullanmam. Evimizde yasaktı hatta yani bunu kullanmak, işte bunu okumak. Dolayısıyla su gibi aksın, kolaylıkla git, işler açılsın, bereketin gelsin, sağlığın olsun ya da her neyse. Şimdi bana en çok sorulan ikinci soru. En çok sevdiğiniz olumlama, en çok kullandığınız olumlama. Benim en sevdiğim ve kullandığım ve hayatımın her alanında entegre ettiğim tek kelime var. O da güvendeyim. Bana iyi geliyor ama önemli olan da zaten bana iyi gelmesi. Şimdi güvendeyim kelimesi alt tarafta kendini çok tedirgin hisseden ya da çok korkan bir insana iyi gelmeyebilir. Önce korkularıyla çalışması gerekebilir. Ama bana iyi geliyor çünkü gerçekten güne güvendeyimle başlamak yollarımın açılmasını sağlıyor. Kendi olumlamanı yaratmayı öneriyorum. Sana iyi gelen neyse. Harika bir evim var, harika bir hayatım var olumlaması bana iyi geliyor olabilir, sana iyi gelmiyor olabilir. Bu evin içerisinde arkadaşlarımla harika vakit geçiriyorum, misafirlerimi davet ediyorum, keyifli zamanlar geçiriyorum demek bana iyi gelebilir. Sen yalnızlığı tercih eden bir insansan bu evin içerisinde harika kitaplar okuyorum, film seyrediyorum, kendime vakit ayırıyorum demeyi tercih edebilirsin. Dolayısıyla sevgili dostum, kendi olumlamanı yani kendi telkinini yaratmak için biraz çaba göstermeni öneriyorum. Bak bakalım neyi duysan sana iyi geliyor. Neyi duysan sana iyi geliyor. Sen büyürken ailenden neyi duymadın? Şu anda hayatında olan insanlar sana neyi söylemiyor? Sen bugün onları kendine söylemeye başla. Harikasın, seni destekliyoruz. Seni çok seviyorum. Aferin. Mesela aferin bana çok iyi gelir. Kendime aynada aferin derim. Bunları geçip aynanın karşısına kendine söyle. Telkin sistemi böyle çalışır. Seni o frekansa yükseltmek amacıyla çalışır. Bunlar yanlış anlaşıldığı üzere bir şeyleri hayatınıza çekmek için çalışmaz. Dolayısıyla ez cümle, hemen önce fark et neleri kullandığını, onları nasıl olumlu bir ifadeye dönüştürebilirsin diye kendi dengenle yaz ve bunları sık sık kendine söyle. Yaratmak istediğin hal, olmak istediğin hal neyse sadece güç aslında senin kelimelerinde ve zihninde. Kolaylıkla olsun tüm telkinleriniz, tüm niyetleriniz ve tüm istekleriniz. Takip etmeyi unutmayın. Çok sevgiler.